İnsanlar çok uzun zamandır, tıpkı kendileri gibi düşünebilen ve hareket edebilen yapay bir insan yaratma düşüncesine kapılmışlardır. Yapay zeka terimi ilk kez 1956 yılında Dartmouth Üniversitesi'ndeki bir konferansta kullanıldı. Yapay zeka, bilgisayar sistemlerine insanlara benzer bir zeka kazandırmayı hedefleyen bir bilim ve teknoloji alanıdır. Yapay zeka teknolojileri, çok büyük miktarda veriyi anında işleyebiliyor. Bu da onu günümüzün en hızlı gelişen alanlarından biri haline getiriyor. Günlük hayatta sıklıkla yapay dar zeka kullanılıyor. Google tarafından 2017 yılında geliştirilen Transformers mimarisi, NLP teknolojileri alanında büyük bir ilerleme sağladı. Makine öğrenmesi teknolojisi, verileri analiz ederek otomatik öğrenmeyi mümkün kılıyor. NLP, yani doğal dil işleme teknolojisi ise yazılı ve sözlü dili anlayıp dönüştürebiliyor. Bu teknolojiler iş süreçlerini çok daha verimli hale getirebilir. ChatGPT'nin çıkmasıyla birlikte yapay zeka günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Profesör Doktor Miriam Meckel bu durumu yapay zekanın iPhone'laşması olarak tanımlıyor. ChatGPT iş dünyasında büyük tartışmalara yol açtı ve yapay zekaya olan ilgiyi artırdı. OpenAI tarafından geliştirilen gelişmiş bir dil modeli olan ChatGPT, NLP alanında önemli bir yere sahip. Doğal dil işleme, makinelerin insan dilini anlamasını, yorumlamasını ve üretmesini sağlıyor. İnsanla konuşur gibi sohbet edebilir, sorulara cevap verebilir ve metin yazabilir. Müşteri hizmetlerinde kullanıldığında ise müşteri sorularını otomatik olarak yanıtlayabilir ve iş süreçlerini önemli ölçüde iyileştirebilir. McKinsey tarafından yapılan bir araştırmaya göre, üretken yapay zeka 2030 yılına kadar ABD'deki çalışma saatlerinin yaklaşık %30'unu üstlenebilir. AP, yapay zeka ekosistemleri oluşturarak müşterilerinin tüm potansiyellerini ortaya çıkarmalarına yardımcı olmayı amaçlıyor. Birçok veri şirketi, yapay zeka destekli sohbet robotlarına sahip ve SAP ile Amazon da bu alana yatırım yapıyor.